Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video yapmıyorum. Aslında seçimden önce video yapmayı düşünüyordum. Ee, yapmadım. Şu şekilde söyleyeyim. Ee, bizler bütün insanlarımız, bütün e, Türkiye Cumhuriyeti insanlar aslında siyasetin içinde değil. Bizler siyaseti takip eden insanlarız. Siyasetçiler ellüm eder, kellüm ederler. Bunu bizi siyasetin içine sokarlar. Kahve köşesine git siyaset yaparlar. Hatta içlerinde öyle insanlar öyle bir konuşma yaparlar ki e, ben cahiliyetine başlıyorum. Sanki Cumhurbaşkanıymış gibi anlatırlar. Hepsi kendileri futbol takımı tutar gibi kendilerini kendi partilerine ikna etmeye çalışır. Diğerini incitmeden kötülemeye, diğerini de iyileştirmeye çalışır. Eğer muhale aralarında tabii <clears throat> halkın içinde de muhalefet vardır. Bunlar da kendi aralarında böyle bir tartışma yaparlar. Vay şöyleydi, vay böyleydi, bilmem ne. Uzar gider. Yani siyasetçi içinde değiliz ama kendimiz, kendimizi siyasetin içinde hissediyoruz. Şimdi arkadaşlar siya, e, video yapmamın sebebi, yani e, seçimden önce video yapmamın seçi, sebebi ben sosyal demokratım. Aşırı derece Atatürk milliyetçisiyim. Bu sebeple ülkenin yönetecek insanı çok iyi değerlendiririm. Oyumu o şekilde kullanırım. Kimseye de söz vermem. Kime de oy attığımda da kimseye bilgi vermem. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy atmama kararı verdim. Çünkü altılı masayı kurduğu zaman ben bundan vazgeçtim. Ben AK Parti'ye oy attım. Tek sisteme, tek başkanlık sisteme geçsin diye. Biz bu koalisyonlarda ben yaşadım. E, ihtilalleri de bile gördüm. Hatta diyebilirim ki Kenan Evren herkes kızıyor ama hiç kimse kızmasın. Halk onun e, ihtilal yapmasına ve bu vesileyle Cumhurbaşkanlığına, yani genel, e, genel bir seçimde de yüzde elli iki oy almasını gören bir insanım ben. Halk ihtilal yapmasını istedi. Kenan Evren'i kimse suçlayamaz. Bu konuyu kapatalım. Eğer yazı yazarsanız, bu konu hakkında açıklama isterseniz e, yazı yazarsınız. Ben bu konuyu size açıklarım. Ben o, o günü ya- yaşadım. Şimdi <clears throat> e, kendime e, siyaset içerisinde bazı şeyler gördüğüm için videoyu siyaset üzerinde başka konuya getirecek bir dört beş konuyu ele almaya çalışıyorum. Kısa tutmaya çalışıyorum, net anla, anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi altılı, altılı masayı kurmasına gerek yoktu.
Neden dersen altılı masa hep Cumhurbaşkanı'nı e, iktidardan indirmektir. Burada Sayın Kılıçdaroğlu demesi gerekiyordu ki benim hiçbir partiye ihtiyacım yok. Ben ülkeyi yönetmeye adayım. Tek başıma iktidara giriyorum. Eğer bu iktidarı yıkıp da e, zaten kendi oyları diğer e, altılı masadaki Cumhuriyet Halk Partisi haricindeki diğer kişiler Cumhurbaşkanı olma şansı olmadıkları için beni destekleyen insanları arkamda görmek istiyorum deyip tek başına iktidara girmesi lazım. Neden derseniz çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde yirmi üç ile yüzde yirmi beş arasında, hatta yüzde yirmi yediye bile çıkarabileceğimiz bir oy potansiyeli var. Bu kesindir. İlk tur seçimine girerdi. Benim tahminim yüzde yirmi yedi yüzde otuz gibi bir oy alır. Tabii ki diğer e, partilerin de paylaşım vardı. Bu neticede de AK Parti'nin de yaklaşık yüzde kırk ile kırk beş arasında bir oy potansiyeli olurdu. İkinci tura giderdi. AK Parti'yi devirmek isteyen partiler zaten C H P'nin arkasında dururdu. Hiçbir şey söz vermelerine gerek yok. Çünkü AK Parti diğer oy potansiyeli düşük kişilere oy hakkı, e, söz hakkı hiçbir şey vermez. Yüzde, yani bu şartlarda yüzde kırk oy alsa da tek başına iktidara geleceğim diye hiçbirine söz vermez. Altılı koalisyon diyeyim yani altılı koalisyon kurunca H D P'ye karşı Hüdapar'ı yanına aldı. Yani Hüdapar'ı e, kimse sevmez. Çok aşırı din, dindar bir şeyi vardır. Kürtlere karşı, H D P'ye karşı bunu yanına aldı. Diğer partilere karşı da diğer partileri yanına aldı. Ve e, adamın istediği gibi gitti. Evet. C H P'yi sattılar mı? Cumhuriyet Halk Partisi sattılar. Sattılar zaten. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelmek e, isteyen bir parti değil. İlk önce iştirak mı, iştirak mı nedir? Bu basın sözcüsü C H P. Bunu sorgulayın. Nereden gelmiş, nereye gelmiş? Geldi, nerede? Yerini bir sorgulayın. Kendisi Türkiye Cumhuriyeti'nde e, Maliye Bakanlığı yapmış bir insan. Türkiye'yi maliyeden kurtaramamış bir insan kimleri yargılıyor? Yani konuşması bile saçma geliyor bana. Arkadaşlar bu konuyu burada kapatıyorum. Yani bu seçimde aslında daha çok şey söylemek isterim. Konular biraz uzun olduğu için e, buradan kesiyorum. Yani bilmiyorum artık. İyi bir şey mi anlattım, kötü bir şey mi anlattım? Onu da size bırakıyorum. Diğer videoya geçeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci videoyu çektim. Şimdi ikinci videoyu çekmeye karar verdim. Devam ediyoruz. Ee, birinci videoda bahsettiğim gibi arkadaşlar biz siyasetin içinde değiliz ama siyaseti yaşarız. Ee, bunu bahsettim. Ee, meclisi, iş, hepsini eleştirebiliriz. Ee, kendi çevremizde zaten eleştiriyoruz. Bazen uygun oluyor, bazen uygun olmuyor. Genelde ben katılmıyorum çünkü eleştiriler hepsi saçma geliyor bana. Hatta bazı diyor ki ben Cumhurbaşkanı olsam böyle böyle yaparım. İlkokul mezunu bile değil. Yani böyle insanlarımız da var. Şimdi arkadaşlar biz siyasetin içinde değiliz ama siyaseti takip eden insanlarız. Bizi zorla siyasetin içine sokarlar. Neden? Şöyle bir örnek vereyim. Bir gün kahvede oturuyoruz. Birisi geldi diyor ki ne? E K K nedir? Allah Allah. E K K diye bir şey duymadım. Bu arada herkes düşünüyor. Yani benim aklıma da şey geldi. Dedim evde kalmış kızlardır dedim ben de. Yok ya öyle değildir dedim. Benim aklıma bir şey gelmiyor dedim. E K K evde kalmış kızlar. Başka bir şey gelmiyor dedim. Ya bunu bana biri sorur da cevabını yani hatta bir karton sigara bilirsem bir karton sigara verecek gibilerinde bir laf ettim. Aklıma bir şey gelmiyor. Şimdi arkadaşlar şu anda günümüz yani videomuz yeni olduğu için tarih de yenidir. Tarih de yenidir. Ben herkesin anlayacak şekilde böyle E K K gibi kelimeler kullanmadan daha iyi anlamanız için güzel kelimeler kullanacağım. Homoseksüel, gay, transseksüel, trans, yani kusura bakmayın bazen dilim dönmüyor. Yani devamlı kullanmadığım için dilimde dönmüyor. Ee, çeşitli cinsel e, faktörlerimiz var. Ben neyim? Erkeğim ben. Kadınla ilişki yaşayan bir erkeğim. Ne olduğumu bilmiyorum. Homoseksüel erkek yerine erkekle ilişkiye giren insanlardır. Lezbiyen, kadınla kadınla ilişkiye giren. Hatta karşılaşıyorum. E, sosyal alemde de karşılaşıyorum. Erkekler sakın yazmasın, bayanlar yazsın. Biz lezbiyeniz. Artık nasıl bir duygu yaşıyorsalar ben bilmiyorum. Görmedim de ama biliyorum. E, tanıdığım insanlar da var. Nasıl bir cinsel duygu yaşadıklarını bilmiyorum. Homoseksüeller var. Erkek erkeğe girdiği ilişkidir. Bu zaten Avrupa'da belli etmiştir. Evlilikler de çıkmıştır. Diğer şeyler de çıkmıştır. Hepsi vardır yani. Var da var yani. Bunlar çeşitli çoktur. Şimdi bugünlerde zaten bu homoseksüeller için bir eylem yapmaya başladılar. Artık ne arıyorsalar, ne hak ediyorsalar bilmiyorum. Arkadaşlar, toplumumuzda homoseksüel ilk insanlardan beri var.
Elhamdülillah biz Müslüman olduğumuz için bunları pek kabul etmiyoruz. Benim tanıdıklarım da var. Ben karşılaştım ama ben bir erkeğin arkasında erkek olarak geçmedim. Geçmedim. Şimdi bunu gündeme getiriyorlar. Yani bir yasallaştırma, yani ne gibi bir yasal istiyorlar bilmiyorum. Yani Avrupa'da böyle bir şey olduğu için hani biz de istiyoruz gibilerinden e, Türkiye üzerinde, Türkiye Anayasasının üzerinde bir etki yapmaya çalışan insanlar var, eylemler var. Ya bu insanlar zaten vardı. Bu eylem karşısında nasıl bir yasa istediklerini bilmiyorum. Araştırmadım. Ama var olduklarını biliyorum. Onlara da saygı duyuyorum. Çünkü tanıdıklarım var. Yani homoseksüel tanıdıklarım var. Ben bunların arkasına geçmedim. Düşünmüyorum da. Ben erkeğim. Benim ilişkim kadınlandır. Lezbiyen vardır. Kadın kadına istiyor. Saygı duyuyorum. Homoseksüele de saygı duyuyorum. Herkesin bana da saygı göstermesini istiyorum. Şimdi Türkiye'de böyle bir yüksek seçim, yüksek bir kesimde bir eylem yapmaya kalktılar. Yani <clears throat> homoseksüelliği, yani bunun bir ne, bir, bir de bayrağını da çıkarmışlar her neyse yani beni ilgilendirmez. Ee, bir eylem yapmaya çalıştılar. Yani nasıl bir özgürlük, nasıl bir hak istiyorsalar eylem yapıyorlar işte. Konunun üzerine de düşmedim. E şimdi dini, aşırı dincimiz de var. Karşı çıkan insanlar da var. Ne bileyim e, kendi evladı olan da var. Abisi olan da var. Kardeşi olan da var. Bu homoseksüel insanlar var. Birbirinden saklayanlar da var. Ne yapıyorlar? Burada böyle bir eylem yaparak onu toplum içerisinde tartışmaya, tartışmaya, yani bir yasa aramıyorlar. Benim tahminime göre bir yasa aramıyorlar. Bir tartışmaya çekiyorlar yani. Bu tartışmayı sadece Türkiye Cumhuriyeti'ne zarar vermek içindir. Bakın ne diyorum ben. İlk insandan beri günümüze kadar homoseksüellik vardır. Erkek erkeğe ilişkiye giren sorun vardır. Hatta ee, böyle bir peygamber, özür dilerim, böyle gazap da vardır. Yani o konulara girmiyorum. Bu beni aşar. E, dini bilgim de güzeldir. Onun için o konuya girmek istemiyorum. Gazabı da vardır. Bu gazap olduktan sonra da hala var. Ben görüyorum, gördüm de. Bu insanı benimseyen insan zaten kendi kendilerini buluyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde eylem yapıp da e, Türkiye'deki insanları birbirine düşürüp de kızıştırma yapmaya gerek yok.
Arkadaşlar, yapılan eylemler yanlıştır. Zaten ben İstanbul'da gördüğüm zaman, hatta Çayırova'da da karşılaştım böyle. Ulan dedim, ne kadar güzel bir kız dedim böyle. Adam bir geldi. <laughs> Bak ağzımdan kaçtı. Adam bir geldi dedim yani. Mükemmel bir güzellik var, bir geldi böyle bana. Adam dedim çünkü erkek gibi bir konuşma var, böyle korktum yani. Hani korkmadım da şaşırdım yani, böyle ne diyor lan bu? Ne diyor, hatta dedim ben ne diyorsun? <laughs> Kovmadım. Alışverişini de yaptım. Konuştum, sohbet ettim. Hatta e, görüşelim dedi. Dedim beni burada görürsün. Diğer şartla görüşemeyiz diye böyle konuyu kapattım. E, şimdi bu konuyu açmamın sebebi şuydu. İngiltere'de e, benim çok sevdiğim bir sanatçı var. E, Elton John. Bir erkekle evlendi. İngiltere'de resmi olarak bir evlilikleri vardır. Farz edelim ki Türkiye'de de böyle bir eylemi, yani böyle bir yasa uygulandı. Bu arkadaşlar bitmeyecek. Bu sefer lezbiyenler için yasa istemeye başlayacaklar. Lezbiyenlik bittikten sonra transseksüel, bilmem ne seksüel, bilmem nereye hepsi çıkacaklar. Bunlar bizim ülkemize zarar vermek içindir. Kesinlikle arkadaşlar bunlara taviz vermeyin. Konuşulanlara, anlatılanları dinleyin. Tepki vermeyin. Sadece sakin olun. Homoseksüel homoseksüeldir. Günümüzde vardır. Her yerde vardır. Bunların yasaya ihtiyacı yoktur. Ee, zaten tutup da böyle bir yasa şey yapsak da yani e, farz edelim ki bir adamın kardeşi veya diğer bir arkadaşının kardeşi homoseksüel birbirlerine evlendi. Bizim toplumumuz bunu kaldırmaz. Bu bir gizli, gizlilik içerisinde olması lazım. Gizlilik içerisinde kimle anlaşıyorsa, kimle şey yapıyorsa yapabilir. Ha şunu da söyleyeyim. Ee, erkek seven erkekler de var. Yani kendisi homoseksüel olmayıp da erkekleri erkek seven insanlar da var. Hatta anlatıyorlar İstanbul'da falan yere gittiğimde işte şöyle oldu böyle oldu bilmem ne. Yani bu işleri yapan kişilerle iletişim kuran insanlarla tanıştım yani. Yani bu adam buna karşı çıkmıyor ama kardeşi böyle bir durum olduysa belki kardeşini vurur. Belki de kendi intihar eder. Arkadaşlar bu ülkemize zarar vermek için eylemlerdir. Kabul etmiyorum. Ben Atatürk milliyetçisi olarak bunu kabul etmiyorum. Atatürk bize çok güzel bir şey sunum verdi. Bu sunumu çok iyi ilerletmemiz lazım. Ee, ileriki tarihlerde e, Atatürk'ün konumunla şu anki günümüzdeki konumla hakkında da bir video yapmayı düşünüyorum. Onu çok iyi çalışacağım. E, çünkü her vesilede Atatürk'ü yanlış telaffuz ediyoruz. Bunu da engellemeye çalışsam. Engelleyemem de yani beni dinleyen insanlara karşı engellemeye çalışacağım. Arkadaşlar son bir video daha var. Onu da muhtemelen evde çekerim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, önceki videolarımda, videolarımda belirttiğim gibi bu son videom. Ee, bunu bağlayacağım. Çünkü bayram tatiline çıkıyorum. İş yerimde de dokuz gün bir tatil verecek diye bir duyum aldım. Bilmiyorum. Ee, ne durumda olduğunu bilmiyorum ama Arife günü gece on iki bir gibi çıkıp e, Ban, Bandırma'da, e, Balıkesir Bandırma'da kamp yapmayı düşünüyorum. İzine göre orada kamp yapacağım. Balıkesir Bandırma'da kamp yapacağım. Bu son videomu kapatmamın sebebi şu. Asgari ücrete benim için güzel bir zam verdiler. Neden güzel? Ee, muhalif bir insanım ben. Ee, muhalif olarak aslında tepki vermem lazım. De, demem lazım ki on beş bin lira yirmi bin lira vermesi lazım. Demem lazım. Ee, diyemiyorum çünkü şöyle söyleyeyim, ben maaşım, asgari ücret benim maaşımın üçte ikisiydi. Ee, düzenlediler. Ee, belli bir rakama getirdiler. Benim maaşım asgari ücretin altına düştü. Bu devletin, milletimin e, hak ettiği bir şey diye itiraz etmedim. Muhalefet de yapmadım. Aslında yapmam gerekiyordu. Çünkü emekliyim. Sonra <clears throat> bize belirli bir zam yaptılar. E, seçim potansiyeli girdiği için benim maaşım yedi bin beş yüz lira. Emekli maaşım yedi bin beş yüz lira. Seçim potansiyeli girdiği için seçim e, oy kazanmak için beş bin lira, altı bin lira, yani be, genelde beş bin liranın üzerinde altı bin lira, altı bin sekiz yüz lira bilmem ne olanları maaşını direkt yedi bin beş yüz lira yaptılar. Benim maaşım yedi bin beş yüz lira oldu. Aslında ben yedi bin üç yüz lira alıyordum. Benimki de yedi bin beş yüz lira oldu. Yani yalan konuşmaya gerek yok. yedi bin üç yüz liraydı. Benimki de yedi bin beş yüz lira oldu. Yani boynumuz devletin yasalarından kıldan incedir. Nasıl uydurursanız. Hayır, itiraz etmiyorum. Kimseye de kızmadım. Yani tepki de vermedim. Aslında tepki vermem için bu yasalar çıktığı zaman çıkıp da videoda tepki verirdim. Tepki vermemin sebebi şu an. Neden? Asgari ücret on bir binin üzerine çıktı. Ben yedi bin beş yüz lira alıyorum. on bir bin lira. Burada güzel bir rakam var. Yaklaşık benden üçte iki az maaş alan insan beni geçmesi. Buna kızmıyorum. Çünkü asgari ücreti devlet para ödemiyor. İşveren ödüyor. Niye kızayım ki yani? Devlet para vermediği şeye niye tepki vereyim ki? İşveren verecek. Ha, devletin teşvikleri var. Ona da devletin tepecüğü diyeyim.
Beni ilgilendirmez. Yani asgari ücret yedi bin beş yüz on bir yedi yaklaşık beş bin lira, beş, dört bin lira. Üçte iki fazla e, para aldığım bir sistemde dört bin lira eksik alıyorum. Buna rağmen hiç itirazım yok. Çünkü devletim buna para vermiyor, işveren veriyor. Beni ilgilendirmez. Madalyonun öbür yüzüne gelelim. Şu anda sözde en düşük emekli maaşı yirmi iki bin lira görüşülüyor. yirmi iki bin lira. Devletim verecek. Demek ki parası var ki versin. Çalışıyor. Versin benim gönlümce. İnşallah olur. on dokuz lira versin. Yine razı. on sekiz lira versin. Yine razı. on yedi lira versin. Yine razıyım. Çünkü devletimin içerisinde şu anda ben vergi veriyor muyum? Hayır, şu anda çalışıyorum, biraz vergi veriyorum. Çok az veriyorum. Vergi veren e, vatandaşlarımızın parasından ödenecek. Buna da saygılıyım. E, biz emekliler bu Haziran'da zam alacağız. Benim tahminim yüzde yirmi beş. yüzde yirmi beş alırsam yüzde yedi bin beş yüz lira, sekiz buçuk dokuz lira bir maaş alırım. dokuz bin lira bir maaş alırım. Tamam, otuz versin. on bin lira maaş alacağım. <laughs> İşçi emeklilerini siktiler. Bizden aldılar, onlara dağıttılar. Benim maaşım yedi bin beş yüz lira. on bin lira olursa benim maaşım, teşekkür videosu çekeceğim. Tayyip, Sayın Tayyip Erdoğan, hani Tayyip Erdoğan demeyeyim yani, e, şimdi Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip, Tayyip Erdoğan nereye basacağını iyi bilir. Siz de anlattınız. Abdullah Gül'ün çok güzel sözleri var. Abdülşener'in de Abdülşener'in de güzel sözleri var da o da geri zekalı gibi C H P'den aday oldu. Siz emekliler. Görüşmek üzere. <clears throat> Arkadaşlar tekrar videoyu çekmek zorunda kaldım. Bu son video olsun. Ee, ben emekli maaşı tam videomu tekrar izledim de silmek istemedim. Çünkü yatmaya gideceğim. Bayağı yorgunum.
Emekli maaşı demek istemedim. Devlet memuru maaşı yirmi iki bin lira yapacaklarını izah etmeye çalıştım. Emekli maaşını yapmayacaklar. Ee, o videomda, yani bu videodan bir önceki videoya bakarsanız emekli maaşı değil, devlet memur maaşı yirmi iki bin lira yapacaklar. Emekli maaşını yapmayacaklar. Yani e, <clears throat> cümleyi toparladım. Benim maaşım yedi bin beş yüz lira on bin lira yaparsa teşekkür videosu çekeceğim dedim ben. Hani bir de hareket de yaptım. Yani biz emeklilere yaptım o hareketi. Yani devlet memuruma herhangi bir kişiye böyle bir şey yapmadım. Sayın Tayyip, Tayyip Erdoğan'ın son dönemidir. Hatta ee, yarın akşam kendisi Maliye Bakanı'nın videosunu yayınlamaya karar verdim. Bana hak verir misiniz, vermez misiniz bilmem. Şimşek'e karşı konuştuğu videoyu yayınlayacağım. İyi akşamlar arkadaşlar. Kusura bakmayın.